Romeo merhaba. Ne yapıyorsun burada? Aa, bunlar da ne böyle? Ne güzel renkleri varmış. Biri yeşil, biri de mor. Şşt, ay kız, sessiz ol. Birazdan Maşa ile koca ayı gelecek. Onları ne yapacağım biliyor musun? Şuradaki mavi bir tuzağa düşüreceğim. Onun içine yeşil slime'ı dökeceğim. Ve böylelikle ne yapacaklar biliyor musun? Maşa ile koca ayı sonra da şunu üzerine kapatacağım ve onları tuzağa düşüreceğim. Maşa ile koca ayıya bunu yapmamalısın. Ama onlar çok iyiler. Bize de iyilik ediyorlar. Lütfen. Onlar pijamaskeliler gibi bizimle savaşmıyorlar ki. Şşt, sen benim işime karışma, bak göreceksin. Pijamaskeliler onları kurtarmak için muhakkak buraya gelecekler. Ha ha, hemen şimdi şu şunu bir kontrol edeyim. Bu istenilen yumuşaklıkta değil. Oo, bu çok güzel olmuş. Şimdi bu yeşil slime hemen bunun içine dökeyim. Dök bakalım anneciğim bunun içine. Benim ayağım hala geçmedi. Ben de burada bekliyorum. O zaman şurada oturayım mı? Şşt, ay kız, seni de ben oraya bekçi yapacağım zaten. Oldu mu anneciğim? Bakın Onur Miraç döktü şimdi. Romeo, Romeo. Aa, Maşa hoş geldin. Koca ayı gelmiyor mu? O da geliyor. Hey merhaba. Bizim için neler yaptın? Yiyecek var mı yiyecek? Olmaz mı? Sizin için bakın şu şekilde içinde kivi var, muz var. Harika bir böyle pasta hazırladım. Hem de içine girebiliyorsunuz. İçine girilen bir pasta mı? Evet, içine girerek yiyeceksiniz onu. Ay tamam, hadi gidelim bakalım. Ben şuraya gidiyorum. Hey Maşa, beni de bekle. Ay bu da ne ya? Ay bu, bu yenmiyor. Yapıştık buraya. Ha ha ha, işte oldu. Dur anneciğim. Ay hemen bunu böyle kapat. Ay ne oluyor ne oluyor Romeo, ne yaptın sen bize? Aha, ne yaptım ya? Tabii ki de sizi tuzağa düşürdüm. Ne sandınız ya? Size gerçekten pasta yapacağımı mı zannettiniz? Ha ha. Romeo çık. Dur anneciğim. Romeo çıkart bizi buradan. Hey! Ayılar aşkına çıkamıyorum. Maşa ay yattım kaldım buraya yapıştım çıkamıyorum. Bizi kurtarın. Bizi kurtarın. <gasps> Romeo ya yapmaz mıydık acaba? Şşt, zaten bir ayağın sakat. Gir bakalım şuraya. Şurada bekle bakalım, onlara bekçilik yap. Ben şimdi hemen pijamaskellere haber vereceğim. Hey pijamaskeliler, beni duyuyor musunuz?
Daha bile.
Ne oldu yine Romeo? Ne işler karıştırıyor? <gasps> Maşa, koca ayı, siz ne yapıyorsunuz burada? Oo, kedi çocuk, bizi kurtarmalısınız. Kertenkele çocuk, baykuş kız. Kedi çocuk nerede? Kedi çocuk gelemedi, biz geldik. Ne oldu söyleyin. Bizi tuzağa düşürdü Romeo. Bizi buraya hapsetti.
Aa, haha, kuyruğu da düştü. Dur anneciğim. Maşa, koca ayı sakin olun, sizi çıkartacağız. Haha, onları çıkartmamı istiyorsanız elinizdeki bilgisayarınızdaki tüm verileri vermelisiniz. Bunu asla alamayacaksın Romeo. Biz yapacaklarımızı biliyoruz. Sessizce ben geleyim. Hey kertenkele çocuk, beni dinle, bir fikrim var. Buradaki mor bir şey var. Şimdi Romeo'nun üstüne bunu dökeceğim. Sakince sen oyala onu. Ya Romeo, neden böyle bir şey yapıyorsun? Ama o bilgileri hiçbir zaman alamayacaksın. Sana asla vermeyeceğiz. Bizi buradan lütfen çıkartın. Bizi buradan çıkartın. Aa, ne oluyor ya? Bu da ne? Bu da ne? İşte gördün mü? Kapat anneciğim. Aa, ne yapıyorsunuz beni? Seni şimdi saklıyoruz. Sen bunun içine gireceksin ve küçücük bir bebek olacaksın. Böylelikle seni kurtaracağız. Biz de diğerleri. Aa Romeo, sana ne oldu? Aa, ayağım sıkıştı, ben de çıkamıyorum.
Enggak, enggak, enggak,
Aa Romeo, sen de git bakalım ay kız. Aa, gelin.
enggak, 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 enggak.
Aa, bebek oldu gerçekten. Ama onlar artık cezasını buldu. İyi misiniz? Koca ayı, Maşa, iyi misiniz? Oh, iyiyim, beni lütfen buradan çıkartın. Ay çok ağırmışsın koca ayı.
Bak ben sana diyecek bak.
Kertenkele aşkına. Oh, çıkarttık.
Bak bak ben sana diyecek bak. Ben kendim çıkar.
Maşa'yı da çıkartalım.
Ben kendim çıkarım.
Çıkart bakalım. Çıkarttık mı anneciğim? Ah, işte kurtuldu. Teşekkür ederiz pijamaskeliler. Lütfen bizi buradan çıkartın. Siz orada cezanızı çekin.
Şimdi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.